Hi.
Hello, hello.
How are you?
I'm okay. How are you?
I'm very fine. How old are you? Var bir de. <laughs> How old are you?
We are 40.
Yeah.
We from Poland.
Poland.
Yes. And how old are you? <laughs> You're very young. Ah,
30 yok ya. 28.
aha. <laughs>
28, 28. Young.
Young, young.
Okay. Nasıl buldunuz Türkiye'yi hocam? Nasıl diyeceğim?
Yes.
How your
This is our holidays.
holiday?
Yes. We are second time in Turkey because we love in this culture, this country, and like it ever.
Second. Evet.
<laughs>
Çok kültürlü bir yer diyor. Değil mi hocam? Kültürü çok iyi diyor. Tarihi de güzel diyor. Değil mi? Seviyorlar o zaman Türkiye'yi. Birazcık anladım çat pat. Çat pat anladım. What's your name'i bile unuttum ya. <laughs> What's your name?
Jak masz na imię?
My name is Michalina.
Mihalina. Miho. Oh, vallahi very good. Very good child. Very beautiful child. Vallahi children mı acaba? Child da doğru değil mi? Alanya.
Yeah.
Alanya'da very good.
Yes.
Alanya'da very good.
But Kuşadası is more beautiful
Yes. Yes.
than Alanya.
Vallahi yes. Kusura bakma Alanya. Kuşadası daha bir mor yani. Şunu soracağım.
Better.
Which eat Turkey? Türkiye'nin en sevdiğin yemeği ne demeye çalıştım hocam?
They love it sweets, sweets, halva,
Helva. Oh, helva very beautiful. Another. Başka demekti değil mi hocam?
and ice cream with elk milk, kozie mleko, goat milk,
Dondurma. Milk. Keçi sütü. Bizim keçi sütümüz. Ha, o çok güzel. Peki köfte, lahmacun, kebap, kebap.
a kebab. Yeah. <laughs>
Kebap çok güzel. O çok seviyor.
He loves meat.
Oo, kebap, kebap very good.
<laughs>
Belli, belli. Thank you. Holiday, good holiday. All together.
Thank you.
All together.
Musimy teraz pomachać.
All together.
<laughs> Mówimy bye.
Turkey very good.
<laughs>
Repeat, me repeat.
Okej.
Ege çok güzel.
Ege çok güzel
Duyguyla
<laughs> duyguyla Ege'ye gezin.
Ege'yi gezin. Teşekkürler. Thank you. <laughs>
<laughs> You're welcome.
All together.
<laughs> Bye.